Cumhurbaşkanı Erdoğan hedefine muhalefeti aldı, eleştiri oklarını sert sözlerle sıraladı. AK Parti'nin kuruluşunun yirmi birinci yılında il başkanlarına seslenen Erdoğan, bugünün Türkiye'si daha demokratik ve daha özgür dedi.
Bu ülkenin en büyük açığı demokrasiyi içselleştirmiş yerli ve milli muhalefet açığıdır.
C H P ve yandaşları değişmemekte ısrar ediyor dedi. Altılı Masa'da yer alan partilere de yüklendi.
Yaşanan her hadise faşist yüzlerini, baskıcı, diktacı, nobran karakterlerini açıkça gösteriyor. Muhalefetin yıkım masasında garnitür olarak yer almakta hiçbir beis görmeyenleri milletimizin takdirine havale ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'nin kuruluşunun yirmi birinci yılı kutlamalarına katılmadan önce partisinin il başkanlarına seslendi. AK Parti Genel Merkezi'nde yirmi birinci yıl için hazırlanan şarkı dinletildi.
Bir oylama yapalım bakalım. Beğendiniz mi? Gerçekten beğendiyseniz akşam yine çalalım. Ama beğenmediyseniz yenisini yaptıralım.
Erdoğan, AK Parti'nin yirmi bir yılını değerlendirdi. Yol arkadaşlarına teşekkür ederken hayata geçirdiğimiz reformlarla sessiz devrime imza attık dedi.
Bugünün Türkiye'si yirmi bir yıl öncesine göre daha demokratik, daha özgür, fırsat eşitliğinin olduğu bir Türkiye'dir. Yurt içinde ve dışında hiç kimsenin icazetini aramadan operasyon düzenleyen, ordusu güçlü bir Türkiye var.